Alkışlar Özlem Hanım için. Sayın Özlem Eruş. Nasılsınız efendim?
İyiyiz efendim. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Eksik olmayın.
Siz nasılsınız?
Bir mukabele. Biz de öyle. Böyle arada birbirimizi pohpohlayalım lütfen.
Lütfen.
Böyle birbirimizi pohpohlaya pohpohlaya 9800 puana doğru ilerleriz.
<laughs> Umarım. Umarım.
Ama önce biraz kendinizi anlatın bize. Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Kimyagerim. Tarihi eserlerin malzemelerini araştıran bir laboratuvarda görevliyim. Aynı zamanda yine tarihi eserlerin malzemeleri üzerine bir doktora çalışması yürütüyorum. Evliyim, İstanbul'da yaşıyorum.
Çok güzel şeyler yapıyormuşsunuz yahu.
Evet, çok enteresan.
Ne kadar zamandır sürüyor bu uğraş?
12 yıldır laboratuvarda çalışıyorum.
Maşallah.
Elektron mikroskobu kullanarak faaliyetlerimi yürütüyorum, analiz çalışmalarımı yürütüyorum. 4 yıldır da doktoramı yapıyorum. Umuyorum 2021 yılı içinde bitireceğim.
Yaptığınız işi anlatırken tam da anlamaz bunlar diye basitleştirmeye çalışıyorsunuz.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Yok yok, doğrusunu yapıyorsunuz.
<laughs> 12 sene oldu, evet.
Vallahi öyle. 12 sene oldu. Yani hep araştırmalarla geçiyor ömrünüz o zaman.
Şöyle hani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Bugüne kadar yaklaşık 2000 tane yapı çalıştık. Hepsi tarihi eser. Birçoğu İstanbul içinde, bazısı yurt dışında, bazısı İstanbul dışında. Onların hani genel olarak harcı, sıvası, boyası, aklınıza gelebilecek bir mimari yapıyı oluşturan tüm unsurları inceliyoruz laboratuvarımızda. Ben de nacizane ucundan köşesinden önüme gelen örnekleri analiz ediyorum.
Şimdiye kadar mesela üzerinde emeğiniz geçen, sizi en çok etkileyen eser hangisiydi?
Benim ilk numune almaya gittiğim eser de olduğu için Süleymaniye Camii kubbesine kadar çıkma fırsatı elde ettim arkadaşlarımla birlikte. Ayasofya elbette ve tabii ki tez konum İstanbul'un karasurları. Her biri benim için ayrı özelliğe sahip. Daha birçok yapı var ama hani ilk aklıma gelenler bunlar.
Birçoğumuzun ancak uzaktan sıra bekleyerek, kalabalığın içerisinde omuzlarımızı ittirerek girdiğimiz yerlere siz böyle her noktasını arşınlayarak geziyorsunuz.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Şu an o kadar kıskandım ki o kadar olur.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Biz de soru yazıyoruz, harf veriyoruz. <laughs> Hanımefendiciğim, uygunsanız size de 14 tane düştü.
<laughs>
Başlayalım mı?
Başlayalım. Çok teşekkür ederim.
Hadi başlayalım. 4 harflidir, tek kelimedir. Özlem Hanım'ın ilk sorusunun cevabıdır. Biraz garip bir sorusu var. Bir bakın.
Ay, hadi bakalım.
Ferah sıcak, müşfik soğuk. Yani ne sıcak ne soğuk.
Allah Allah. Ilık.
Bence de.
Ilık.
400 puan değerinde. Edebiyat sorusu. Buyurun. Devrik cümlelerle ünlü olan Batı edebiyatına özgü bir şiir türüdür.
Hiç aklımda bir şey canlanmadı.
Shakespeare'inkiler hani çok meşhur.
Ah, sone.
Sone. 400 puan daha.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Rica ederim. Ne demek? 5 harfli cevaplar. Buyurunuz. İman eden, inanan. Bu anlamda Arapça kökenli bir sözcük.
Mümin.
Mümin. Bir 500 puan daha. Gayet güzel.
Aklınıza birden fazla cevap getirebilir. Son 5 harfli cevabın sorusu 5 harfli olduğunu unutmayalım.
Tamam.
Buyurun. Gönlün en derinine işleyen üzüntü.
Keder.
Hadi bir harf aldık mı biz? Aldık değil mi o harfi?
Aldık mı? <laughs> Aldık.
Aldık, aldık biz o harfi. Kederden biraz daha ağır bir kelime.
Kahır.
Kahır. Eski tabirler ama eskimemiş tabirler.
Evet.
Bu da öyle gibi.
Güzel tabirler.
Yarısı da mastar. Mekmak diye bitiyor. Halk ağzında suya bütün vücuduyla girip çıkmak anlamına geliyor.
İlk aklıma gelen <laughs> doğru.
Yıkanmak anlamında da kullanılır. Eski bir tabirdir. Biraz böyle hani evet, evet.
Yöresel, kırsal. Çimmek mi?
Çimek 600 puan değerinde.
<laughs> İlk aklıma gelen daha bir doğru oluyor demek ki.
Kesinlikle öyle. Yani hani bazen insanı çok kötü yanlışları da sevk edebiliyor ama genellikle akla ilk gelen doğrudur hanımefendiciğim. Buyurun yeni soru.
Teşekkür ederim.
Yapıların kaba ağaç işlerini yapan kimse marangoz ama biraz daha harf almadan.
Dülger. Mimar Sinan'ın bir sözü var ya, mimar olmasam dülger olmak isterdim diye.
Evet, onu bak toparlayamadım kafamda. Aslına bakarsanız sorulara baktıktan sonra işte sizin de özelliklerinizi biliyorum zaten. Nereden yaklaşabilirim falan diye düşündüm. Aklıma dülger balığı gelmişti. Çok lüzumsuz, öyle mi?
Hiç duymadım öyle bir
Çok lüzumsuz bir yere götürecekmişim sizi.
<laughs>
Neyse ki kendi içinizde hallettiniz, bitirdiniz.
Ay teşekkür ederim.
Ama denizlere, deryalara dalsaydık şöyle bir faydası dokunacaktı size. Romantik parıltılara neden olan bir deniz canlısıdır.
Plankton mu?
Plankton da onun daha romantik bir adı var. Bir çeşit plankton aslında. O pırıltılara ne diyoruz efendim o denizdeki?
Hiç romantik değilmişim.
Aa, rica ederim.
<laughs>
Bir çeşit plankton aslında.
Yakamoz mu?
Yakamoz. 700 puan değerinde. Yerleşti yerine. Şu ana kadar bir tanecik harf aldılar.
Öyle mi?
Evet, yarısını da bitirdiniz soruların maşallah. İşte geliyor yeni sorunuz.
Teşekkür ederim.
Otomobil kabuğu diye lafı uzatmadan soralım dedik bu batı kökenli kelimeyi.
Aa, şasi olamaz.
Şasi iskelet olur.
Kaporta.
Ah, harf istediniz galiba.
İstedim.
İstediler.
<laughs>
Bunlar işte tehlikeli sorular. Yani kaporta da aslına bakarsanız otomobil kabuğu olarak kabul edilebilir. Ama daha güzeli var.
Aa.
Kaplaması.
Ay hiçbir şey gelmedi aklıma.
Yahu böyle yazar.
Ay ay saymayın, <laughs> saymayın.
Özellikle böyle ağır taşıtların, ağır vasıtaların arkasında Hamitler kaporta. Kaporta değil de
Aa şey. Ah gitti.
Babüroğulları bilmem ne.
Ben <laughs> kasa yok.
Aa gayret.
Yok.
Karoser.
Allah ya.
Ama otomobilin kabuğu mu? Kamyonun ağır vasıtanın kabuğu.
Hepsi. Bütün motorlu taşıtların ağır vasıtalar ne yazık ki onun reklamını yapmayı seviyorlar efendim.
<laughs> Ya.
Hepsinin birden kabuğu.
<laughs> Hay Allah.
Canınız sağ olsun. Ne yazık ki işin kötüsü hiç harf almasanız bile ancak 8400 puana ulaşabilirsiniz.
Ne yapalım? Ay.
O da yetmiyor Muhsin Bey'in 8900'üne. Bize bir teselli alkışı daha verir misiniz?
Ne yapalım?
Kapıyı açtık sayın. Bir daha gelirsiniz. Bak biz böyle tekrar tekrar bir araya geliyoruz.
İnşallah. <laughs>
Filiz Hanım örneğinde olduğu gibi.
Seve seve.
Bak buyurun yeni soruya.
<laughs>
Ders alınacak nitelikte olan.
İbretlik.
Vallahi bravo.
Bir önceki soru.
Hep böyle cevap verecekseniz beni çok üzeceksiniz. Buyurun, bu kaba bir tabir. Sizin zarafetinize yakışmayacak ama argoda bakışlarla flört etmek.
Ay estağfurullah.
Sokak jargonu. Bakışlarla flört etmek.
Kesişmek.
İşte o kadar. 800 puan daha.
Ah karoser.
Bu da flörtle ilgili ama kesişmek kadar kaba değil. Bir bakın. İki kelime. Birinin gönlüne girmek amacıyla onun hoşuna gidecek davranışlarda bulunmak. Ona, o kişiye iki kelime. Bunu insanlar da hayvanlar da gerçekleştirir. Kuşlar filan şarkılarıyla. Hatta cennet kuşları performanslarıyla.
<laughs> Dans etmek diyeceğim.
Biliyorsunuz değil mi o kuşları? Dans ediyorlar filan.
<laughs> Aa. Yani yok, şu an böyle bahsettiğiniz sahneler gözümün önünde ama kelime olarak hiçbir şey gelmiyor.
İki kelimeden oluşuyor.
Bir
Kelimelerden ilki yabancı kökenli, mastarla bitiyor elbette ki. Birine kur yapmak 900 puan değerinde.
kur yapmak yahu.
Geliyor yenisi. İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor efendim. Son 9 harfli cevap. Yer altından çıkarılmış ve henüz işlenmemiş olan doğal yanıcı mineral yağ. Yer yağı Türkçesi. Hiç kullanıldığını duymadım. İki kelime demiştim. Yer altından çıkarılan bir yağ bu. İşlenmemiş haline ne deniyor?
Asfalt falan diyesim. <laughs>
O asfalta gelene kadar asfalt olması için bir işlem görmesi lazım.
Evet, o ham hali. Ham petrol.
Ham. Ham petrol. Sondan bir önceki sorudur efendim. Buyurun gelsin.
Bakalım.
Hem selamlaşmak hem vedalaşmak anlamında kullanılan tek kelime. Hem selamlaşmak, daha çok vedalaşmak.
Hoşça kal.
Bu tek bir kelime.
Tek kelime. Çok yaygın kullanılıyor diyemem. Ne zamanlar yaygın kullanılırdı? Tek kanallı TRT zamanlarında.
Yok hiç.
Vedalaşırken böyle derlerdi.
Hoşça kalın.
Hoşça kalından çok ne derlerdi?
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere demezlerdi.
<laughs>
TRT spikerleri öyle demezlerdi.
Bye bye.
Bye bye, başına iş alırdı.
<laughs>
Hoşça kalın yerine yine ne kalın?
Esen kalın.
Heh.
Esen kal.
Selamlaşmak. Vedalaşmak. Esen.
Esenlikle. <laughs>
Mekmak. Esen.
Esen kalın. Esen kalmak.
Tek kelime, tek kelime, tek kelime.
Aa, aa.
Esen. Selamlaşmak.
Selam, esenleşmek mi?
Leşmek ya.
İlk defa duyuyorum. <laughs>
Yaygın kullanılmıyor. Güzel kelimeler ama pek kullanılmıyor.
Evet, güzelmiş.
Bu kullanılıyor. Bu gayet iyi biliniyor. Resmi kurumlarca belirlenen en düşük satış bedelidir.
Birim fiyat.
Birim fiyat, birim fiyat. Bu en düşük. Yani en yüksek vardır. Bir de en düşük.
Dip.
Dip.
<laughs> Dip fiyat. Olamaz.
Ayağımın dibi.
Taban fiyat. <laughs>
Taban fiyat.
Ay çok güzelmiş.
Özlem Hanım, 8400 fena sonuç değil.
Ya.
Ama gayet iyi biliyoruz ki çok daha fazlasını kazanabilirdiniz. Her şeyi bir tarafa bıraktım. Şu neşeniz çok şeyler kattı bize.
Ya çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Özlem Hanım'a bir alkış daha istiyorum. Maşallah.